Kalk haydi gidiyoruz artık bu şehirlerden. Geride bırakıp ne varsa elimizde avcumuzda Firardayız. Hani kaç sene verirler ki en çok kara sevdadan? Ya da vursalar yani yakışmaz mı sevmek yüzünden? Bitti mi şimdi, umut yok mu? Aşksız mı dünya? Derdine yansın, yine bulursun. Batıyor, battı, batsın. Yani yamansın, hem yalansın. Bari bizi de kandırma. Ah günahınsa günahındır. Günahsız öyle sansın. Hani kaç sene verirler ki en çok kara sevdadan? Ya da vursalar yani yakışmaz mı sevmek yüzünden? Bitti mi şimdi, umut yok mu? Aşksız mı dünya? Derdine yansın, dönedursun. Batıyor, battı, batsın. Yani yamansın, hem yalansın. Bari bizi de kandırma. Ah günahınsa günahındır. Günahsız öyle sansın. Bitti mi şimdi, umut yok mu? Aşık mı dünya? Derdime yansın, döne dursun. Batıyor, battı, batsın.